Herkese günaydınlar. Herkese günaydın. Bugün e, günlük bir vlog çekmeye karar verdim. Çok spontane oldu. Ani bir şekilde buna karar vermiş bulundum. Yani çok bir şey yapmayacağım. E, çarşıya gideceğiz. Birkaç işim var. Onları halledeceğim. Sonra tekrar eve geleceğim. Evdeyim yani. Aylar sonra dışarı çıkıyormuşum gibi hissettim. Neyse. Sesim kötü mü? Yeni uyandım çünkü. <clears throat> Neyse dışarıya çıkacağım. Sizleri de yanımda götürmek istedim. Umarım bir şeyler çıkar ortaya. Ben de sizleri yanımda götürmüş olurum. Şimdi kapatıyorum çünkü üstümü giyineceğim. Çünkü üstümde pijamalarım var. Neyse kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Yani neyse ben birazdan geleceğim zaten size göre. Görüşürüz. <laughs> Ben şimdi kuaföre gidiyorum. Maske ne kadar kötü oluyor bana ya. Kapatıyorum. Şimdi işim bitti ve markete gideceğiz.
A few moments later.
Mantar enfeksiyonu varsa, bulaşıcı bir hastalığı varsa deri yoluyla temasla bulaşan.
Evet arkadaşlar, ben
Zaten jel kullanıyorlar nem. E, tekrar
sesi kapat. Evet, ben banyoya girdim. Dışarıdan gelince sonra e, az önce belki görmüşsünüzdür. <laughs> Eklerim kısa bir kısmını. Saçlarımı taradım. E, şimdi de canlı derse giriyorum. Canlı derse gireceğim. Benimki akşam başlıyor. İkinci öğretim olduğum için derslerim de e, akşam başlıyor. Şimdi ben biraz e, canlı derste bakayım, dinleyeyim. Not falan tutarım. Buraya vakaları falan yazıyorum. Hoca örnekler veriyor. Vaka örnekleri. Sınavda da genelde vaka falan soruyor. Bu hocamız yani. Öyle onları falan not ederim. Bakalım. Şimdilik sizi bir kenara, yani bilgisayarın önüne bırakıyorum. Hoca şu anda sorularımızı cevaplıyor. Vizelerimizin sorularını cevaplıyor. Bir şey yapmadı. Soruları unuttuğum için bir şey yapamıyorum şu anda.
E, İdrar torbası mesane seviyesinin altında olmalıydı. Üstünde olursa ne oluyordu? Enfeksiyona neden oluyordu zaten.
Merhaba. Biraz sohbet edelim. Şimdi öğretmenimiz, öğretmenimiz e, derse ara verdi. Bize bir vaka verdi ve dedi ki siz de bu vakayı düşünün. Peki ben ne yapıyorum? Şu anda tabii ki de YouTube'dan video izliyorum. Yani tabii ki de o vakayı düşünmüyorum. Çünkü bir şey anlamadım. Yani aklıma bir, bir tek bir şey geldi. Onu da zaten yazmışlardı. Onun haricinde de yapacak pek bir yorumum yok aslında. Çünkü şu an bu konularla ilgili hani hiçbir hasta görmeyip hiçbir şey yapmadığımız için sadece şokları gördük. Ee, öyle. Başka da bir şey görmedik zaten. O yüzden bu konuyla ilgili pek bir bilgimiz yok açıkçası. O yüzden ben de daha önce bir hastanede ya da vesaire çalışmadığım için bu konuyla ilgili pek fazla yorum yapamayacağım. Ee, bu arada e, nasıl desem, nasıl video çekmem gerektiğini, yani nasıl desem hangi içerik çekmem gerektiğini bilmiyorum artık. Çek, şey tıkandım diyormuşum. Yani tıkandım yani. Bir bize de neler çeksem hani sizin hoşunuza gider bilmiyorum. Eğer siz de bana yardımcı olmak isterseniz, umarım elim hoparlörü kapatmıyordur. Ee, siz de bana yardımcı olmak isterseniz yazın. Neler istediğiniz, neler görmek istediğinizi vesaire yazarsanız ben de e, onların üzerinden gitmeye çalışırım. O videoları çekmeye çalışırım. Öyle bakalım. Şimdilik bugün bir şeyler çekmeye çalıştım ama o kadar hiçbir şey yoktu ki. Yani o kadar yoktu. Bilmiyorum. Umarım bir video olmuştur. Benim de online derslerim böyle geçiyor yani. Akşam üzeri başlıyor. Akşama kadar işlerimi falan hallediyorum. Sonra da geliyorum böyle ders falan dinliyoruz. Sonra kapatıyorum gidiyorum zaten öyle çok fazla not tutmuyorum. Bu derste sadece vaka işlediğimiz için vakaları not tutmaya başladım. Böyle bir şey oldu. Kolum çok ağrıdı şu anda. Kapatıyorum. Tekrar yine ara ara açar güncelleme yaparım. Sen çağırdım ben de geldim.
Şimdi bir bu e, YouTuber'lar da Aralık ayınca video çekmeye karar vermişler. Peki bu kimin işine yaradı? Tabii ki de benim işime yaradı. Çünkü sürekli YouTube'dan çıkmadığım için ben de onların videolarını izlerim.
Olabilir. Yine düşme nedeniyle. E, neye düşmüş olabilir? Kan şekeri düşmüş olabilir. Tansiyon düşmüş olabilir. Kalple ilgili bir sorun olabilir. Beyinle ilgili bir sorun olabilir. Ama baktığımızda bulgularda şekerle ilgili bir sıkıntı yok. Sadece hipotansiyon var. Beyinle ilgili de işte kafa içi basıncının artması gibi e, beyin kanaması bulgularını belli eden ya da e, farklı bir semptom yok. Kırık yok, kanama yok. Bütün vücudu kontrol ettiğimizde kanama ile ilgili, iç kanama ile ilgili semptom veren hiçbir şey yok. O zaman e, şüpheleneceğim şey vücut sıcaklığı normal, cilt normal, kanama kırık yok. Şüpheleneceğim şey arkadaşlar ilk başta nörojenik şok. Ve hiçbir şekilde tereddüt etmiyorum. Neden tereddüt
Yeniden herkese merhaba. Size böyle kısa bir günümü çekmek istedim. Benim <laughs> evde bir günüm kısacası böyle geçiyor. Yani bugün ne yaptım? Dışarıya çıktık, işte çarşıya gitmiştik. Alışveriş falan yaptık. Hemen zaten geri geldik eve. Bir saat sürdü sürmedi. Sonra da çok da bir şey yapmadım yani. Öyle mutfağı falan toparladım. Dersim vardı, onu yaptım. Duşa girdim, çıktım. Sonra yemek yedim. Yine mutfağı <laughs> toparladım. Sonra az önce Sadakatsiz var sanıyordum bugün ama yokmuş. Bu beni biraz üzdü. Neyse. Ee, onu izledim. Şimdi de odamda telefonla takılacağım. Yani başka da bir şey yapmayacağım. Ekstra hiçbir şey yapmıyorum. Böyle geçiyor günlerim kısacası. Sizler de benimle nasıl desem hangi tür video istersiniz, neler görmek istersiniz bunu paylaşırsanız çok sevinirim. Yani sizin isteğinize yönelik videolar çekmeyi istiyorum ben de. Bana da yardımcı olmuş olursunuz. Videomu burada kapatıyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.